Driving through the valley in a big red truck. Don't know how to drive, thought I pressed my luck. Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter is a bumblebee. Rabbit on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world and a new heyday.
Merhaba Vizyon Hayday takipçileri, ben Yüksek İhtisas. Bildiğiniz üzere arkadaşlar Vizyon Hayday Facebook grubumuza devam eden bir etkinliğimiz vardı. Neydi bu etkinliğimiz? Abone etkinliği. Kısaca bir detaylarını tekrar hatırlayalım. Vizyon Hayday YouTube kanalına abone olup Vizyon Hayday Facebook grubunda duyurularda bulunan posta abone olduğunuzun S S'ini atıp katılıyorum dediğiniz takdirde istisnasız her katılımcı gibi siz de ödül alacaksınız. Bu ödüllendirme nasıl oluyor? Her çekilişimizde beşer arkadaşımıza belirlediğimiz sıra mukabilince ödül veriyoruz. Sıralaması da arkadaşlar çekilişteki, e, çekilişte birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci gelen sıralamaya göre oluyor. Hediyelerimizi bir hatırlamış olalım. Bugünkü beş hediyemiz ne olacak? Birinci gelen arkadaşımıza seksen ağıl, ikinci gelen arkadaşımıza yüz bal, üçüncü gelen arkadaşımıza yüz testere, dördüncü gelen arkadaşımıza yüz kürek, beşinci gelen arkadaşımıza da yüz fileto takdim edeceğiz. Bu ara sıkça gelen bir soru var abi, yeni açık yok mu, yeni açık yok mu, yeni açık yok mu? Şu an arkadaşlar mevcutta bir tane satın almaya yönelik, yani satın aldığınız şekilde V P N değiştirerek oyunu atlatabildiğiniz bir ağıl açığı mevcut. Lakin şöyle, bu ağıl açığını kullanabiliyor olmanız için zaten, e, minimum arkadaşlar yüz seksen yüz doksan elmasınız olması ve bu elmasla paketi satın alarak iade formülüyle oyunu kandırmaya yönelik bir şekilde yapacağınız, e, hareket. Bu da belli bir süre zarfında oluyor. Ortalama bin yüz bin iki yüz tane ağıl kasabilirsiniz. Bu da makro kullanıyorsanız, yani çok teferruatlı. Bu teferruatın karşılığında da yüzde doksan dokuzun üzerinde arkadaşlar. Zaten elmasınız eksi on bin lira yirmi bin lira düşüyor, o ayrı mevzu. Ama yüzde yüz banlanırsınız. Artı aktardığınız hesapların banlanma ihtimali de yüzde doksanın üzerinde. Çünkü oyun anında yaptığınız bu hileyi tespit ediyor. Böyle bir açığı da paylaşmayı ben etik olarak uygun görmüyorum. Gruplarda paylaşımları var. Ben tavsiye etmediğim için yayınlamıyorum. Oradan, e, bakarak ya da oradan bilgi alarak arkadaşlar açığı gerçekleştirebilirsiniz. Ama dediğim gibi bunun için bir makro rekoder kullanmanız gerekiyor ve en az yüz seksen yüz doksan da elmasınız bulunması gerekiyor. Hesabınızın elmas miktarının kesin ama kesinlikle eksiye düşeceğini de eklemiş olayım. Eksi yirmi bin lira, otuz bin lira düşecek. Lafı daha fazla uzatmadan çekilişimizi gerçekleştirelim. Evet, birinci arkadaşımız Pınar Barın seksen ağıl kazanmış oldu. İkinci arkadaşımız bizim yönetimden Seval Karaoğlu bizden yüz bal kazanmış oldu. Dördüncü arkadaşımız Fatma Demiral bizden yüz testere kazanmış oldu. Mehmet Ördek yüz kürek kazanmış oldu. Mehmet Akbaşlı da bizden yüz fileto kazanmış oldu. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Vizyonda kalın, takipte kalın. Hoşça kalın.
Driving through the valley in a big red truck. Don't know how to drive, thought I'd press my luck. Just a cat and a chicken and a sheep and me. Chicken can't steer, no siree. Riding on the shifter is a bumblebee. Rabbit on the gas and the chicken can't see. Oops, hit a sign, now we're headed for a hill. Flying through the air, the chicken needs to chill. Made it to the valley and we're all okay. It's a whole new world and a new heyday.